Hepinize merhaba dostlarım. Bir Hoş Bir Boş kanalına hoş geldiniz. Ben Beşer. Bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Görevlerden devam ediyoruz. Big Smoke'un evindeyiz. Ee, ve klasik giriş yerlerimizle birlikte. Bundan önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Git ve Ryder'ı gör. O sokağın aşağısında yaşıyor. Tamam. Telefon. Tamam. Hadi bakayım ne diyorsun? Selam. Birkaç bok almayı düşünüyorum. Sweet Bubble ne var? Oralar yokken biz boklar değişti. Bazı boklar değişti. Grove sokağı ilerler artık büyük değil. Sevile Boyle Families ve Thames Derek Families ah, ahkam kesiyor. Grove'dan ayrılıyorlar. Şimdi biz trip yapmakla meşgulüz. Ballas ve Vagos buraya geliyorlar, yani kendini kolla. Evet duydum. Yine de sağ ol. Önemli değil. Abi bunların biraz daha yavaş olması gerekiyordu ya. Ryder. Rab, hey dostum ne bekliyorsun? Kardeşini görüyorsun. Ne habersin adamım? Evet dostum, evet, döndüğünü görmek gerçekten de güzel. Sarılmıyor musun? Karşılama falan yok mu? O kesinlikle dostum, benim hatam. Senin olayın ne? Hey dostum, niye yaptın ki? Dostum bazı pizza satan yerler bizim oradaki bu bok gerçekten güzel. Sahibi bir ders ver. O lanet Grove Sokağı ile beraber bilmem ne bir şeyler var mı? Ben hep buradayım. Tamam. Abi çok hızlı geçiyorsunuz ya. Ben ya benim okumam. Ah evet, gidelim köpek. Abi bu tam bizim müptezellerden lan. Geliyorum. Tamam reis. Sanki becerilmiş bir o o atlattı. Asla o salağın insanların parçalayabilirim. Evet. Ne zaman kaçıyorsun? Bilmiyorum, kandırmayı düşünüyorum. Çekil lan önümden. Çık. Tamam. Tamam. Berbere gidelim. Kıçını öpme. Ve bence hala hayvan terbiyesisin. Evet tamam, teşekkürler kardeşim. <laughs> Evet bundan bahsetme. Hadi gidelim. Bir saç stili istiyorum. Nasıl bir saç stili yapalım? Selamun aleyküm dayı. Aha gel gel. Gel seni bir beceri. Hmm. Yüksek uçuş mu? Dur. Para lazım. Hilesiz dedik en başta. Bakayım. Bu ne lan? Enter geri.
Yok hocam istemiyorum. Şöyle bonus kafa bir şey istiyorum abi. Oğlum lan değiştirmedim bir şey yok. <laughs> Adam akıllı bir şey istiyorum kardeşim. Bana adam akıllı bir şey yap. Dayama bir de şerefsiz. La. Ya başlarım saçına gidiyorum ya. Dur ya da. Keserim ben buraları abi. Tamam bak. Şimdi şunu bize bir ayarla abi. İşte bu. İşte istediğim saç stili bu. Sakal, saç. Ee, boşluk deneme. Enter çıkış. Enter diyorum. Harika oldu. Adam saç uzattı ya. <laughs> Hadi gidelim biraz zıkkımlanalım. Şimdi bir şey mi biliyorsun? O geri hmm, yaşlı R C hala onu saklıyor. Tamam. Dostum bu da ne? Çok komik görünüyor. Ne görünüyor? Ne komik lan? Mahalle için saygı maygı yok. Hepsi temiz ve şey gibi. Çok sıska görünüyorsun C J. Git ve yiyecek bir şeyler al. Bunu hemen bitiririm. Sonra da senin işin. Sen kilo verdin. Tamam. O zaman gidip yemek yiyoruz. Hadi. Yemek yediğinde enerji kazanırsın fakat çok fazla yemek yersin, şişmanlarsın. Anladım. Hadi gidelim. Hadi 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 hadi. Hadi. Tamam. Tabloda durumunu öğreniyoruz. Hadi. Ben. Bunu. Heh, düzeldi. Değiştir. Tamam. Hadi şunu da zıkkımlan gidelim. Hadi tamam. Hadi. La yeter artık o.
Ne yapıyor bu psikopat? Ne yapıyor? Parayı ver çabuk. Allah belanı vermesin. Ryder yine olamaz. Ben Ryder değilim. O da kim? Hiç kimse öylesine küçük değil. Baban için çok üzgünüm. Lanet olsun senin çılgın. Hadi defol oğlum buradan. Aynı C C Busta gerçekten Busta. O lanet olsun. <laughs> Kaç lan kaç kaç kaç. Bakayım. Adam peşimizde mi? Onun kaç lan? Şerefsiz. Size bak. Gelmiş soygun yapıyorum. Kabahati benim suçum. Polis arabasına çarpayım mı lan? <laughs> Sokatayım mı bizi? Lan, lan nereye gittin? Allah belanı vermesin. Nereye gittin? Ha siktir git şimdi. Sweet B B görsen şuradaki grafitinin orada havalanıp duruyor.
Later, homie.
Sonra dostum. Şimdi ne yapalım? Bölüm iki bitti mi lan? Bu muydu? Nereye kaydediyorum ben bunu? Sanırım bu da bu kadardı. Bir dakika bakayım ne kadar olmuş. Yok ya, devam edelim. Dur. Hadi şişman çocuk. Hadi şişman çocuk. Çocuk kendine bak. Ah ben, bak kim burada koysa. Seyirci olarak sana bu söylemem gerekiyor. Dedikleri burada bir boka gelmez. Hadi adamım biraz mola ver. Gidip bölgeyi ele geçirmemiz gerekiyor. Hey C C, senin geri döndüğünü mesela Johnson kardeşler yine rol yapıyorlar. Al şu boyayı ve işi bitir. İlk yerimize başlayalım. Sonra bütün bölgeyi ele geçiririz. Zaten yaymış şişko. Hadi şimdi oynayalım. Günlerini görelim bakalım. Tamam. Hey bekle. Kardeşine takılacağını sandın ha? Küçük adam hadi zorlaştı. Sürmek ister misin? Evet kesinlikle. Hadi sürelim. Nereye götüreyim abimi? Abi bu seriyle inşallah bu oyunu adam akıllı bitireceğim. Dur.
Oo, ilk yerimiz burasıymış. Ne diyor? Yaptıklarımı aynen izle. Fiyat bana ben Sen git ve onlar nereye gidiyoruz? Satos'ta ne yapacağız? Oğlum nereye, nereye spreyleyeceğim ben? Yanlış yere geldim herhalde. Aha, adamları iş, dur adamları izleyelim. Evet. Şimdi nerede diğeri? Tamam, biri orada. Diğeri nerede? Burada değil. Burada da değil. Burada değilse o zaman arka tarafta. Oho. Adamlar peşimde. Koşun. Tamam. Şimdi. Nereye götüreyim? Hadi gel. Palas'ın bölgesine ziyaret edelim. Tamam. Eee Santos Anaso. Çok, çok iyi bir G T A oyuncusuyum şu an. Evet. Oğlum, ara lan.
Aha. İlk yıldızımızı da aldık. Ezik. Çekil lan önümden. Şimdi buradaki hallet, ben de diğer mahalleye hallet. Mahalleye gidiyorum. Sen buradakileri hallet, ben ve spreyli. Tamam. Polis polis. Ne istiyorsun benden? Ne almış yani bir kere çarptıysa? Lan yürü git lan. Gel lan buraya. Oğlum yürü git lan, yürü git diyorum sana. Sen de siktir git. Öl. Şerefsize bak. Tamam. Şimdi gidiyorum. Bir işaretli yer daha kaldı. Ossi. Bunlar Ballas çete üyeleri, mor giyinmiş olanlar, onlar senin ezeli rakibin. Anladım. Çete üyelerini gazla zehirlemek için Numo... Lan yürü git, başlatman. Ölün lan, ölün, ölün. Tamamdır. Şimdi bir işaretle canım. Tamam, güzel. Hoş. Hadi geri dönelim. Hadi geri dönelim. İşte tırman. <laughs> Tamam. Yukarıya çıkmak için. Sadece tamam. Nereye gidiyorum? Ha, dur. Adamlar nereye yapmış lan bunları? Altı işaret çizildi. Altıdan yüz. Kal çabuk bin. Ne oluyor? Başımız belada mı lan? Koş. Ne oluyor? Sıkıntı ne? Koş. Yani çekilin önümden. Bir sıkıntı var. Adamlar peşimizde. Sanırım.
Ulan. Çok iyi araba sürdüm ya. Bilmeyi seviyorsun değil mi? Evet, hepsi geri dön. Bill'le ara nasıl? Biraz kısa, e, kısa biliyorsun. Crash tüm paraları ben dostum bozuk. Haricinde bir şey bırakmadı. Kendine bira ya da başka bir şey al. Eyvallah dostum, sağ olasın. Seninle yakın, yakalayacağız. Tamam, bunu da kaydedelim. Bu da buraya kadar olsun. Donut. Dur, evet. Arkadaşlar bu videoda buraya kadardı. Bir Hoş Bir Boş kanalından hepinize güle güle demeden önce videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Daha yeni kurduk ya, bir destek olun kardeşim. Ya bu arada bu video hoş muydu, boş muydu? Şöyle kaydediyorum. Oyun birbirinden daha fazla hikaye hile aktif. Bu sizin kayıtlı oyununuzu etkileyebilir. Bu oyunu kayıtlı. Tamam. Şimdi kayıtlı oyun yok. Kaydetmek ister misin? Evet. Başlangıç için tamam dedim. Evet, bu, bu, bu da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.